Bakın şimdi. B'de düşman var.
Abi vuramadım.
Kör oldum ya.
Allah cezanı vermesin.
Sova B'deydi. Jett Heaven'da. Oy! Oy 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 oy.
I put my robot, I don't need.
Eşheden la ilahe illallah, eşheden Muhammeden abdühü ve resulullah.
A boş şu an bence.
Ne görecekler?
A
Av başladı.
TP atsanıza.
Tepe tepe.
Titriyecekler.
80 az.
Üç can.
Çok zorlamayın. Hiçbir yere bence. Yine bence bir daha yakın oynama. Ya da gelin. Nice. Evet. Helal.
Girin çabuk.
Orada.
Hoşça kal.
Cypher ne konuştu ya?
Bırak bana bırak, bende abi. Ay bu, al burayı klip al oğlum.
Hiç ben şuraya geçmeye çalışacağım. Arkama bol atarsın, olur mu?
Okey, tamam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Yakalandım.
O gelirse söyle bana.
Burada işler var. Geldi geldi. Hookah.
Geliyor mu?
Bomba dostum.
Evet. Viper wall, Viper wall.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Hakan.
Pow. Reis öldü.
Low, Low, last low.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Kameramı kırdılar.
Kameramı kırdılar. Açamadım anne.
Anam anam anam. Kaç kaç. Çok uzak.
Bütün ultiyi kucakladım, dedim ki gel bana at.
Well done, well done.
Allahu Ekber.
Oy ay ay sage.
Çakalların arasında bir kurt lan şu an.
Beşli bela.
Spike planted.
Oha. Solda kanka.
Enemy remaining.
Oha. Ya vermem kardeşim.
Dikkat dikkat.
Allah'ım yardım et, mermim de olsun ya Rabbil Alem. Mermim de olsun ya. Bir anda mermim gelse ona da döneyim. Öbürü.
Bir düşman kaldı.
Where is last?
Son B'deydi.
Bunu flash'e direkt.
Oh my god.
Biri gitti.
Dead on market. Two city, I think. What? Mid?
Huzur içinde yat dostum.
Yılan yapıyor
Oyun oraya etki ediyor mu senin?
Hayır, şu an çok iyi. Ben de çok iyi ya.
Orada ikisi de orada.
Aa, nasıl bitmiyor o HS? Dolduruyorum. Bir mermi var.
Bir düşman kaldı.
4 HS.
Gel. Gel gel, orada orada.
4 HS 5. geliyor.
Bekliyorum.
Solda ya, gördüm.
Bekliyorum, gel diyor. Dolduruyorum.
Can lazım bana.
Yok yok canım.
Spoiler
İşiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Orada.
Neyse Orçun orada kalsın.
I need heal. Revive. I'm dead.
Öldü o. Ay geçti. Ay robotmuş. Dedim ben sana değil mi?
Ben 3 kişi 80.
Şunu vur.
Oğlum bir de info mu ver?
Bir düşman kaldı.
Sen çok iyisin be.
Ya onları vuruyor.
Can var mı? Kanka vurma onu. Vurma onu.
Kaldığını
Ay ya Emre.
Grip al, grip al, seni grip al.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne? Yakın oynamayı denesem mi bir? Bir şov yapmayı deneyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Oha. Ne oluyor lan?